Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. Her hafta olduğu gibi on dört yirmi Ağustos haftasını değerlendiriyoruz. Burç burç gidiyoruz. Şimdiki burcumuz Aslan ve yükselen aslanlar. on dört yirmi Ağustos haftasında sizleri neler bekliyormuş? Enerjileriniz nerede olacakmış, nelerle karşılaşabilirsiniz? Hemen bunu sizlerle e, paylaşacağım. Öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Ve tabii ki bu e, bu hafta on altı Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay var. Sizin burcunuzda gerçekleşecek ve tabii ki şu an Aslan Burcu'nun e, da e, Aslan Burcu'nun zamanındayız. Söyleyemedim de. Tabii tüm aslanların da doğum günleri kutlu olsun diyelim buradan. on altı Ağustos'ta sizin burcunuzda gerçekleşecek bir yeni ay var. Sert bir yeni ay olabilir sizler için. Bakalım neler bekliyormuş sizi. Tabii Vedik astrolojiye göre de arkadaşlar bu aslında yengeçti ama bir öne gidiyor. Tarihler biraz farklı oluyor Vedik astroloji ile Batı astrolojisi biraz daha farklı. Ee, ama biz tabii ki Aslan Burcu'nda diyelim. Herkesin anlayacağı dilden, Vedik biraz daha karışıktır çünkü. O yüzden haydi bakalım Aslan Burçlarını bu hafta neler bekliyormuş? Hemen bakıyoruz. Ön sezi ve tezahür. Hmm, Aslan burçları, ön sezilerinize, hislerinize bu hafta güvenin ee, ve ön sezilerinizle, kendi içinizle, isteğinizle, kalpten yaptığınız bütün her şey hayatınıza tezahür edebilir bu hafta. Aslan burçları zaten hak edişleri de alacak bütün burçlar. E, Aslan burçlarına da dilekleri gerçek olabilir bu hafta. İçten, kalben, temiz niyetle yaptığınız dilekleriniz tezahür etmek gücü çok yüksekmiş enerjisel olarak bu hafta. Bunu değerlendirsin aslanlar tabii ki. Kendiniz için de değerlendirin. Ama tembellik çalıştırmayın lütfen <laughs> bu hafta. Tembellik çalıştırmayın aslanlar. Ee, ne yapacaksanız bir an önce başlayın, yolunuza girin. Bakın tembellik çalıştırıyorsunuz diyor. Yapmak istedikleriniz belki durumlarla ilgili de biraz tembellik çalıştırdığınız bir haftadasınız diyor. Aman yaparım, boş ver dediğiniz belki de bir haftadasınız. Ama üzüntüde yaşıyorsunuz, üzülüyorsunuz da. Bir duruma üzgünsünüz. Sizin kalbiniz kırılmış olabilir, incilmiş olabilir, yaralanmış olabilirsiniz. Üzüntü yaşadığınız ve üzüldüğünüz de bir hafta burada. Ama diyor ki üzülme, olasılık var. Bir olasılık var senin görmediğin, uzakta seni bekleyen bir fırsat var, bir olasılık var aslında. Bu seni üzen durumla ilgili. Siz belki şu an her şey bitti gitti e, düşüncesindesiniz. Ama hayır diyor evren. Bunun için bir olasılık var. Senin görmediğin, bilmediğin, evren senin için hazırladığı bir olasılık var diyor. Alın ve kabul edin aslan burçları. Bu olasılık neyse kolaylıkla önünüze çıkmasına niyet edin her biriniz. Bakalım o olasılık neymiş? Sizler de bakın, videomun altında yorumlar yapın sonra. Öyle bu hafta olasılıklar çıkıyorsa böyle tahmin etmediğiniz bu durumlarla ilgili Yorumlarınızı da bekliyorum, güzel yorumlarınızı da. Bu olasılığı kaçırmayın lütfen hayatınızda. Evet, biraz kavgalı ve sürtüşmeli bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Biraz e, hayatınızdaki kişiyle belki aranız bozuk, açık. Belki işte evlisiniz, belki sevgilisiniz. Çünkü yanlış yollara sapılmış, pusulalar karışmış. Burada birazcık daha böyle pusulalarınızın nereye, hangi yöne gideceğinizi bulmanız gerekir. Ee, karışıklık yaşadıysanız onunla ilgili problemler yaşıyorsunuz. Yanlış, farklı yönlere girdiyseniz eğer orada da hayatınızdaki kişiyle muhtemelen problemler yaşıyorsunuz. Yolunuzu karıştırmışsınız çünkü. Yolunuzu karıştırdıysanız tabii ki birazcık böyle e, o yolu toparlamanız gerekir ve korku, endişe çalıştırıyorsunuz. Belki hayatınızdaki kişiye yanlış yaptınız. Kişi de gitti, bitti. Siz de korkuyorsunuz onu kaybetmekten. Korktuğunuz bir haftada olabilir burada aslan ve yükselen aslanlar. Buraya dikkat edin. Yolunuzdan çıktıysanız o yolu toparlamaya çalışın. O konuyla ilgili tembellik çalıştırmayın lütfen. Tembellik çalıştırdığınızda o sizi e, hiçbir işe yaramaz yani. Öylece kalır ve kaybedersiniz. O korktuğunuz başınıza gelir. Aslan burçları, tembellik çalıştırmayın lütfen. Peki melek mesajımız ne dermiş? Aslanlara biraz yollarını şaşıranlar için geldi bu. Sakın yanılıp da yolunuzu şaşırmayın. Pusuladan çıkmayın lütfen. Eğer üzülmek istemiyor iseniz tabii ki. Melek mesajınız ne söyler? Liderlik. Aslan zaten lider bir burçtur biliyorsunuz ki. Baş melek Cebrail. Senin için liderlik gücünü ve konumunu eline alma, diğerlerine sevgiyle rehberlik etme zamanı. Evet, liderlik konumunuzu ele alın bakalım bu hafta. Liderliğinizi konuşturun. Aslanlar liderdir zaten. Lider bir burçtur. Yönetici ve liderliği çok şeydir aslanların. Siz de bu hafta o liderliğinizi belki unuttuğunuz, o ötelediğiniz, belki o şey yaşadığınız durumları e, Evet, aslan burçları liderlik dedik. E, melek mesajınız da liderlikti. Onunla ilgili de üzerine konuştuk. Şimdi bakalım bir Rumi'den de mesaj isteyelim. Aslan burçlarının bu hafta Rumi mesajı ne olacakmış? Bir bakalım. Kadehlerin ikilisi. Hmm, aşk dedi burada. <laughs> Aşk, göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Vallahi size aşklar gelebilir. Aslan ve yükselen aslanlar bu hafta aşkı bulabilirsiniz. Belki hayatınızdaki kişiyle de yine aşkı hissedeceğiniz, belki de o e, yollarınızı şaşırdıysanız ona, onunla tekrardan birleşeceğiniz veya durumları düzelteceğiniz bir haftada olabilir. Aşk enerjisi, Rumi'nin size mesajı aşk dedi. Lütfen aşklarınızın kıymetini de bilin e, ve değer de verin lütfen. Eril ve dişil ne dermiş peki? Eril ve dişile de bakalım hemen.
Eril ve dişil enerjisinin enerjisi ne olur? Oo, eril enerji çok hızlı. <laughs> Eril enerji çok hızlı tekliflerle gidiyor bu hafta. Dişil enerjim. Eril enerji diyor ki aslan ve yükselen aslanların on dört yirmi Ağustos haftasında eril enerjiler benimle evlenir misin diyor burada. Allah'ım alın ve kabul edin. Ruhumu derinleştiren ve hayatı damarlarımda hissettiren, senin varlığınla kendimi keşfeden ruhum, ruhunla sonsuza kadar dans etmek istiyor diyor. Benimle evlenir misin diyor burada eril enerjiler. Birçok kişi tekliflerle gidebilir. Hayatınızda aslan ve yükselen aslanlar e, varsa e, eril enerji olarak bu hafta te- eğer ciddiyete de gidiyorsanız, aranızda iyi ise bu hafta e, tekliflere açık olun, bekleyin bakalım kimlere teklifler gelecek. Dişil enerji ne dedi? Tanrıça. Dişil enerjim aşka kavuştukça ilahlaşır. Yani dişil enerjide aşkı hissedeyim, ben daha çok ilahlaşırım diyor. Aşkı iliklere kadar hissetmek istiyorum ben dedi. Dişil enerjide bu haftanın enerjilerinde. Evet, aslan ve yükselen aslanlar on dört yirmi Ağustos haftası sizler için böyleydi tarot öngörülerimiz. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir hafta olsun. Tüm zorlukların, problemlerin, sıkıntıların kolaylıkla aşıldığı bir hafta olsun. Her birinizin dilekleri, istekleri kabul olduğu bir hafta olsun. Tüm güzellikler sizlerle olsun diyerek de on altı Ağustos tabii ki çarşambayı da unutmayın. Sizin burcunuzda bir yeni ay, e, adımlarınızı, hamlelerinizi de yeni ayda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz ve eğer evlenme teklif etmek isteyenler varsa çarşamba gününü kullanabilirler. Buradan onlara da onu e, yeni bir başlangıç, yeni bir adım olduğu için güzel de verimli olabilir sizler için. Evet. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz efendim. Aslan ve yükselen aslanlar, güzel bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.